Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sarıl ya da pas geç oynuyoruz. Yanımda Sude var, Bebek Sonic var. Bunlarla birlikte oyun oynayacağız. Tabii ki oyuncular da var. Bir sürü kız var, bir sürü erkek var. Onlardan seçeceğim. Şu Bebek Sonic'in tipe bakın. Zengin göstermeye çalışıyor kendisini.
Ben zaten zenginim ki. Benden zengini yok.
<laughs> Çakma bunların hepsi değil mi?
Ya şu söyleme kimseye.
Tamam, söylemeyeceğim <laughs> Bebek Sonic. Burada arkadaşımız var bir tane, galiba bizi tanıyor, yanımıza geldi.
Enes, beni seçeceksin değil mi? Kesin seçersin.
Evet, bakacağız ona Sude ya. Sude bugün hesabıyla gelemedi. Kusin hesabıyla <laughs> geldi. O yüzden şu an bakalım Sude nerede? Aa, orada en arkada, bakın arkadaşlar, şu Sude.
Beni seçerler mi acaba?
Seçerler ya.
Ben olsam seni seçmem. Şu tipe bak, ceket giymiş.
<laughs> Evet, burada da seçiyoruz arkadaşlar. Bebek Sonic izle şimdi, bak ne yapacağım Sude'ye.
Ne yapacaksın söylesene.
Onu trolleyeceğim. Trolleyebiliyorum buradan. Hemen şuradan eylemlere giriyoruz ve trollar yazıyor. Ama normalde Türkçesi farklı. Evet, şimdi satın alıyorum arkadaşlar. Ve palyaço yaptım. Bakalım olacak mı? Olmadı ya. Seçmem gerekiyormuş. Dur, aldım Bebek Sonic. Şu an yapmayacağım.
Nasıl ya, aldın mı?
Evet aldım. Sonrasında yapacağım.
Bana yapma.
Tamam.
Ya Enes amca bak ben zenginim zaten.
Ne oluyor tam olarak?
Bir şey olmuyor ya, bir şey olmuyor Sude. Boş ver.
Ay çok seçiyorum. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Sude zaten biliyorsun herhalde beni seçersin.
Enes tabii ki. Ay bunlar ne böyle? Kötü bu ya.
Aha, bakalım Sude kimleri seçecek.
Evet sana sarılırım.
Evet, sıra Bebek Sonic'te, trolleme zamanı. Hadi seç. Heh.
Lan! Ne oluyor lan bana?
Ya bu ne ya? Bebek Sonic bu ne ya?
Ben yapmadım onu.
Sude canım benim. Aa, direkt seçti.
Düşünür müyüm hiç Enes?
<laughs> Teşekkür ederim Sude. Bebek Sonic, Bebek Sonic bak neredeyim.
Ya böyle bir şey mi oluyor ya? Sen beni palyaço ettin.
<laughs> Nedense oraya denk geldi. Kusura bakma ya Bebek Sonic.
Of of, tamam sorun yok Enes amca ama bir daha yapma.
Tamam, bir daha yapmam. Belki. Seçici olmak istiyorum. Bakalım seçici olmak kaçmış? 79 Robux'muş. Tamam, verelim, seçici olalım. Evet, seçici oldum. İlk kız burada. Bakayım tipine. Hiç beğenmedim. Bu ne ya? Geç. Hiç beğenmedim. Kusura bakma. Bu birazcık şeye benziyor. Çizgi film karakterlerine benziyor. Çok tatlı. Hadi seni seçtim.
Vay Enes amca çayılıyorsun kızla ya.
Ben hariç başka kıza sarılma Enes.
Ya burada zaten sen de sarıldın. Bu kız da çok tatlıymış. Baksana, pembiş pembiş giyinmiş. Çok tatlı.
Anam ne? Bunun tipe bak lan.
Oğlum bu tip ne? Keltoş lan bu. Geç şunu. <laughs>
Ay burada bikinili kız var.
Ay çok tatlı. Baksana bir de şey yapıyor, cilve yapıyor. Hadi gel seni de seçtim. Çok tatlıymışsın.
Ya Enes küsüyorum ya.
Bu ne ya? Bu da cilve yapıyor. Seçsem mi? Hadi sen de cilvelisin. Seni de seçiyorum.
Aa, beni de seç.
Bakacağım Sude ya. Tipime göreyse seçeceğim. Bu benim tipime göre değil. Bu da hiç değil. Bu hiç değil.
Ay ben de onlara benziyor muyum?
Evet aynısısın sen. <laughs> Ya Sude tamam hadi gel sana sarılırım.
Ya canımsın.
Rica ederim, rica ederim. Burada Odin dun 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 var. Odin dun dun kanka sen de çok tatlısın. Bir de rengarenksin. Beğendim. Şuradan kıyafetimi değiştireceğim şimdi. Bakalım öyle beni beğenecekler mi? Başka kim var ya? Aa. <laughs> Bütün kızlar sinirlendi bana. Ne yapayım ya? Güzel olmayanları eledim.
Beni seçmeseydin sana küserdim.
Tamam tamam. Seçtim seni Sude ama belki bir dahakine seçmem cilve yapmazsan. Burada neler varmış? Aa, istediğim her şey. Aha! Şimdi işte Bebek Sonic'i yine trolleme zamanı arkadaşlar. Durun. Nerede? Hemen şuradan eylemlerden troll kokuşmuş diyor. Şunu bir almak istiyorum. Acaba ne yapıyor? Şimdi burada seçtiğim kız var. Hemen ona birazcık dans yapalım şöyle. Evet anında seçti beni. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Beni seç beni canım benim. Ben kokuyorum biraz.
Seni seçti kokmana rağmen.
Çünkü ben ona şey yazdım. I'm rich baby. Zenginim ben, bebeğim yazdım.
<laughs> Ya Bebek Sonic ya. Kokuşmuş seni gerçekten seçti mi?
Seçti valla. Seni seçsin galiba. Sen sadece onu istiyorsun.
Yok ya, neyse <laughs> tamam hadi. Birisini seçmemiş, küfür ediyor. <laughs> Küfür ediyor galiba. Bipliyor çünkü oyun direkt. Şuradan birazcık kıyafet değiştireceğim ya. Bu ne işe yarıyormuş? Görmek istiyorum bir. Hiçbir şey olmadı bunda. Karakterler desek, gömlekler desek. Aa, bu neymiş ya böyle? Kedi mi yapıyor beni? Aa, kedi oluyorum. Yok yok. Aslında bir dakika olsam mı ya? Minecraft kedisini belki sevenler vardır. Olabilir, neden olmasın?
Enes amca ne yaptın lan? Şeyin kaydı şapkan.
Saçım kaldı. Kedi oldum, kedi. Herkes kedi sever diye. Çok mantıklı bir hareket.
Çocuğun yazdığına bak Enes amca. Benle şev olacak varsa hemen.
<laughs> Sevgili arıyor galiba kendisine. Ya benim şapkamı kaldıramadım ya.
Gel canım ben seninle şev olayım. Gel seninle şev olak.
Ya Bebek Sonic yapma ya. Öyle şeyler yapma. Evet, Sude'yi seçmemişler.
Of, beni herkes sevmiyor.
Biraz kendini değiştir Sude ya. Çok böyle basic'sin yani. Herkesin olduğu karaktersin. O yüzden sevmiyorlar seni.
Ben en iyisi biraz kendimi değiştireyim.
Evet değiştir. Aha! Geldi kedim. Bakalım beni seçecekler mi? Kim seçiyor ya?
Kızın galiba bilgisayar biraz donuk sonradan geldi.
Adam bayağı uzun ha. Baksana Bebek Sonic.
Oha ya. O bayağı hoşmuş ya.
Evet Bebek Sonic o bayağı bayağı uzun. Acaba seçecek mi bilmiyorum da. İnşallah beni seçer ya. Bebek Sonic sen neredesin?
Beni çayırmadı ya.
<laughs> Küçük boylusun ya ondan.
Ya şaka yapma ya, ben zengin bir işiyim.
Zengin değilsin ya. <laughs> İnsanları kandırma.
Öyle olsun Enes amca, tamam zengin olmayayım tamam mı? Bu mu olsun yani?
Evet bebek Sonic, insanları kandırma.
İyi tamam hadi farklı bir şey yapıyorum şimdi.
<laughs> Tamam hadi yap. Acaba beni seçecek mi? Kediyim.
Seni seçmesin ya, sana benden başka kimse sarılmasın.
Bakalım beni seçecek mi? Dans da edeyim şöyle kedi olarak. Kedileri sever misin, sevmez misin? Bak kedi var burada. Evet, sevdi kediyi.
Lan nasıl ya?
Ha, kedi olarak girdim. Vallahi girdim. Kediyi seviyormuş demek ki. Karakterler var. Aa var, hem de bir sürü. Aslında şuradan havalı bir erkek olabilirim değil mi? Yani olabilirim. Aa şu kediye bak, çok tatlı. Bu ne olacağım? Elgato'ydu galiba ismi. Çok tatlı. Bana bak, çok tatlı oldum. Tamam, çok güzel.
Ben kadın oldum kadın.
<laughs> Lan niye kadın oldun sen? Oğlum niye ki kadın oldun sen?
Ya belki beni seçer kadın olarak.
<laughs> Hayır ya, sen erkeksin. Seni seçmez diye düşünüyorum.
Ben bir kadınım. İşte bu bebeğim.
<laughs> Oha, keşke gerçekten seçti bebek Sonic. Dur ben de değiştireceğim cinsiyetimi birazdan. Acaba beni de seçerler mi? Büyük ihtimalle seçerler. Sonuçta cinsiyete bakıyorlar.
Ay ben kendimi şimdi çok güzel bir kadın yapacağım.
Yapmak istersen yapabilirsin Sude. Seni içeri aldılar mı? Sen yoksa erkek olmadın değil mi?
Beni aldı ki ben o din dun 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 oldum.
Ne? O din dun dun sen mi oldun yeni?
Ya ben de kadınım, çok havalı.
<laughs> Ya bu nasıl kadın? Bu erkek.
Lan erkek geldi ya. Erkekler yanlış seçim yapıyor yayda.
Ya da senin gibi <laughs> trollüyorlar bebek Sonic. Farklı bir şey. Tung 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 sahur var. <laughs> Tung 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 sahur oluyorum, dur. Tung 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 sahur oldum.
Şey Enes amca, bak şimdi kendimi nasıl seçtiriyorum.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım. Bebek Sonic kendisini seçtiriyormuş.
Benim villam var aşkım. Gel seni villama. Aha.
Oha! Ya erkek ya bu aslında. Lan bu ne yapmış? Kıyafetin üstüne bikini giymiş. Herkes de seçiyor. Kesin beni de seçer şimdi. Seçme beni, seçme. Aa! Vallahi seçmedi.
<laughs> Enes amca, Enes amca.
Tüh be! Of ya, Tung Tung Sahur'u beğenmedi.
Ay seni sevmeyen ölsün Enes ya. Ben seni seviyorum, sorun yok.
<laughs> Teşekkür ederim Sude, sağ ol. Şimdi cinsiyetimi değiştireceğim. Bakalım nasıl oluyor. Şöyle bir tane havalı bir kız olayım. Bu kızı kesin severler. Ve yüzü çok güzel. Tamam. Bu kızı olacağım. Şimdi cinsiyetimi değiştireceğim. Kadın yapacağım. Tamamdır. Böyle bir kadını kim seçmek istemez ki? Evet arkadaşlar. Bir de seçiciliği seçtim şimdi. Seçici olmak için Bebek Sonic ben olduğumu bilmiyor. Alttaki yazıyı görmezse ben olduğumu anlamaz. Şimdi RP yapacağım. Bakalım ne yapacak <laughs> Bebek Sonic. Onu yine trolleyeyim birazcık. Evet, ben seçiyorum şimdi.
Şimdi teker teker seçeceğim. Kız RP'si yapıyorum. Bakalım bebek Sonic inanacak mı? <laughs> Ya böyle bir erkek yok ya. Böyle bir erkek sevmem ben. Böyle bebek Sonic.
Şşt, fıstık selam. Nasılsın aşkım? Çikolatam beni seç.
Ben oldum anlamıyor. Yatıma gidelim. <laughs> Yatıma gidelim diyor. Şunu aşağı.
Nasıl? Olamaz ya.
<laughs> Yok ya, bunu da beğenmedim. Bunların tipi niye hepsinin aynı? Hepsinin aynı saçı var, aynı suratı var. Seni de beğenmedim. Seni de hiç beğenmedim. Belki bu çocuğu beğenebilirim ama yok ya, bunu da hiç beğenmedim. Tipi hiç yok. Buna bakalım. Bu da hepsinin aynısı. Altın rengi giyinmiş. Yok, bunu da beğenmedim. Üzgünüm. Görüşürüz. <laughs>
Ulan karıya bak. Herkesi geçti ya. Bu nasıl karıymış?
Saklanayım arkadaşlar, üstümü değiştireceğim. <laughs> Aa, kadın olarak tekrar oyuna girdim ben. Bir dakika. Acil hemen üstümü değiştireceğim. Aha. Bu neymiş ya? Böyle prensese benziyor. Bunu seçmeyebilirler ama. Çok ciddiyetsiz olmuş. Aslında şimdi bu kızı, aynen şimdi bu kızı deneyebilirim. Evet.
Ay beni seçti ya. Teşekkür ederim canım benim.
Vay, Sude'ye bak. Kendisini böyle pembiş pijamalı bir kız yapmış. Çok tatlı olmuş. Ben de kendim böyle yaptım. Evet, sıra bana geliyor. Aa, o kız da beğendi. Beni var ya kesin beğenir. Ama kendisinden çok uzunum. Şuna baksanıza. Ya bence beğenmeyebilir. Çünkü evet çok küçük ki kalıyor yanımda ya. Bayağı küçüktü. Olsun neyse, bir şey olmaz. Benim gibi büyük bir kız daha var burada. Oha. Tamam, cinsiyetimi değiştim. Şimdi tekrardan kendim olacağım. Tamamdır. Aa, hadi beni seç. Hadi beni seç. Tipe bak ya. Bu uyuyor mu? Neyse, hadi beni seçti. Teşekkür ederim.
Fıstık beni seçsene, bak bak ben çok tatlıyım.
Ya seçti bebek Sonic harbiden. Tüh be. <laughs> Dur bekle. Al bakayım şunu bekle.
Anam! Dur lan! Ayağım kaydı.
<laughs> Ayağın nasıl kaydı bebek Sonic ya?
Bilmiyorum ki ayağım kaydı bir anda.
Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Çok eğlenceli bir oyundu ama o kadar habire oynanacak da bir oyun değil. Ama ben beğendim yani.
Bence çok tatlı, çok eğlenceli bir oyundu.
Evet, devamını isterseniz siz yine böyle videolar ya da böyle işte buna benzer videolar isterseniz yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.